Bu videoyu dördüncü çekişim. İlkinde beğenmedim videoyu ve konuşmamı da beğenmedim. İkincisinde arka planı yanlışlıkla şu tarafı da almışım. O yüzden şimdi o, mümkün olduğunca şu tarafta çekiyorum. Üçüncüsünde de şeyi takmayı unutmuşum, hafıza kartını. Şimdi de var ya kesin şarjı biter. Çünkü yüzde otuz üç şarjı kameranın. Hadi bakalım. Ben ne video çekeceğimi bilemem deyince alta yorum gelmişti. İş bulma sürecindeki endişelerimden ve kaygılarımı nasıl yendiğimden bahsetmem istenmiş. Ama şunu söyleyeyim en başta. Ben o kaygıları yenebildiğimi ya da o süreci çok profesyonel bir şekilde geçirdiğimi ve başarılı <laughs> olduğumu düşünmememe rağmen ama yine de yalnız olmadığınızı ve bazı hislerinizin çok normal olduğunu anlatmak için bugün sizlerleyim. Psikoloğunuz Büşra. Şimdi ben e, bir sene önce mezun oldum ve mezun olduktan hemen sonra bir işe girdim. Ve iki hafta sonra o işten ayrıldım. Yani kovuldum gibi bir şey daha doğrusu. Çünkü yani kovulmamın sebebi de maaş istememdi. altı ay boyunca ben, bana maaş vermek istemediklerini söylediler. Yani evet, maaş vermeyeceklerdi. Hatta neyse buraları anlatmayacağım. Ben de o işte dolayısıyla çalışmak istemedim. altı ay boyunca maaş vermemek tamamen bir emek sömürüsü bence. Girerken program, hangi programları bilip bilmediğimi sorular ve orta seviyede bildiğimi söyleyince yeni mezun olmuş birini düşünün. Orta seviyede bilmesi gayet normal. Bana neden ileri seviyede bilmiyorsun deyip sonra girdikten sonra Canva'dan iş yaptırdılar. Canva'da uygulama. Bir uygulama ama şöyle bir uygulama. Yani Facebook'a girince hani nasıl e, arayüzünü bilmene gerek yok Facebook'un. Direkt tak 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 ya da Instagram'ın. Hepsi aynı zaten ve hepsinin üstünde her şey yazıyor ya. O da öyle yani. Bana hiçbir yararı yoktu. Ama deneyim sağlayacağım için ben kabul edecektim. Yani böyle ne bileyim yanımdakiler karşı çıkmasaydı, hani <laughs> ailem falan saçmalama demeseydi ben tamam altı ay boyunca ben gider gelirdim salak gibi. Siz sakın böyle bir şey yapmayın. Bakın şu anki deneyimlerime dayanarak söylüyorum. Hiçbir yerde böyle tamam üç aysa en fazla üç aydır deneme süresi zaten. Onun dışında dört ay, beş ay, altı ay para almadan çalışamazsınız. Bir insan sizin emeğinizi sömürmeye çalışıyorsa o, o insandan hayır da gelmez zaten. O insan size maaş da belki zamanında vermez. Belki de kesin vermez yani. Kimse keyfinden gidip çalışmıyor. Yani işinizi çok da sevseniz hayatınızı devam ettirmek için çalışacaksınız. Ben LinkedIn üzerinden elli iki tane başvuru yaptım. Bir süre sonra diyorsunuz ki ya tamam kendi alanımda iş bulamayacağım, bari sigortamın olacağı düzgün bir işim olsun. Sürekli işe gidip geleyim. Bu benim hiç istediğim bir hayat değil bu arada. Hala böyle çok düzenli geliyor bu hayat bana. Hayatınızı geçindirmeniz gerekiyor. Yani kendi ayaklarınızın üstünde durmanız için bir şekilde maaş almanız gerekiyor. Evet, bir yandan hayaller çok güzel. Kendi markamı kurayım, YouTuber olayım, Twitch yayıncısı olayım. Yani tabii bunlar yapılabilir şeyler. Yapabiliyorsunuz ne ala.
Ama mesela ben YouTuber olacağımı düşündüm. Bak bir senedir düzenli video atıyorum. YouTube'dan asla bir gelirim olmadı şu ana kadar. Bunun tamamen hobi olduğunu ve bana gelir getirmeyeceğini farkındayım. O yüzden YouTube'dan bir beklentim yok. Ha ama deneyin şansınızı mutlaka. Eğer böyle bir iş istiyorsanız. Mesela benim için bu ya bana uygun bir iş aslında. Ama öyle olmuyor işte. Yapabiliyorsanız YouTube açın. Öyle bir meslek düşünüyorsanız. TikToker olabiliyorsanız olun. Yani bunlar da güzel meslekler. Ama bunlar yeni meslekler diye hani kötü mü? <laughs> Asla değil. Ama öyle bir şeye kapılmayın yani. Böyle bir hayale kapılmayın. Üniversiteyi bırakıp YouTuber olacağım. Olun ama size para getirmeyebilir. Ha getirebilir. Düzenli çalışırsanız, çok iyi fikirler bulursanız mutlaka bir şekilde karşılığını alırsınız ama getirmeyebilir yani. O yüzden hayallere kapılıp böyle gitmeyin yani. Size e, para kazandıracak bir mesleğe mutlaka ihtiyacınız var. O yüzden ha, üniversite mezunu olunca kesinlikle bir meslek edinmiyorsunuz. Mutlaka bir iş bulmuyorsunuz ama üniversite mezunu olmayanlardan bir adım önde oluyorsunuz. Eğer işe giremiyorsanız, iş bulma süreciniz uzun sürecekse ve bunun farkındaysanız iş ararken mutlaka bir şeyler yapmaya çalışın. Kursa gidin, sertifika alın. Ee, ya ben aslında şey bile düşündüm ya, akademisyen olmayı ya da yeni bir bölüm okuyup böyle bana para kazandıracak bir bölüm okuyup oradan devam etmeyi bile düşündüm ama dört sene okuduktan sonra bir dört sene daha ya da iki sene daha insan hani iki senem de heba olmasın diye düşünüyor ama bir bakıyorsunuz zaten iki üç sene iş bulamıyorsunuz. Öyle bir şey de var. Ben şimdilik buldum bir senede. Öyle gözüküyor. Bu süre çok uzayabileceği için, bu süre çok uzun olduğu için maalesef. Yani inşallah hızlıca bulursunuz işinizi ama bir sene, iki sene iş bulamadığınızı düşünün. O süre zarfında ne yapacaksınız? Bir şey yapmanız gerekiyor. Dil kursuna gidebiliyorsanız, maddi durumunuz iyiyse mutlaka dil kursuna gidin. Yurt dışına gidebiliyorsanız gidin. Ben <laughs> öyle bir imkanımız olmadığı için gidemedim ama e, imkanımız olsaydı şansımı zorlardım. İş bulamadıkça kendinize olan inancınız azalmaya başlıyor. Özgüveniniz düşmeye başlıyor. İş ararken kişisel algılamayın olayları. Buna çok dikkat edin. Çünkü siz işçisiniz ve o da işveren yani patron. Siz bir mağazaya girdiğinizde çalışana kişisel olarak bir şey besliyor musunuz? Kin ya da ne bileyim sevgi. Hayır, beslemiyorsunuz. Yani o da aynı şekilde işini yaptırmaya çalışıyor. O yüzden kendinizi yetersiz hissetmemeye çalışın. Ben liseden beri bir yerlerde çalıştığım için bu mesleği yapamazsam, istediğim işi yapamazsam, iş bulamazsam gidip bir mağazada çalışabilirim. Yani onu yapabilirim. Hani belki mental olarak zorlanırım, fiziksel olarak zorlanırım. Yine de yapabileceğimi biliyordum yani. Bu benim B planımdı. Anlatabildim mi? Ama sizin daha güzel B planlarınız varsa, mesela ikinci bir mesleğiniz varsa, ki artık herkesin bir ikinci mesleği olmalı maalesef. Hani çekim yasası diye bir şey var ya, çekim yasası var gerçekten.
Size ilginç bir olayı da anlatayım. Yeğenim bir dergi almıştı ve o dergiden çizgi film karakterlerinin stickerları çıkmıştı ve ben şu an çalıştığım şirketin yaptığı çizgi filmlerden birinin stickerını alıp yatağımın başucuna yapıştırdım. Ve ertesi gün mail geldi. Ya bilmiyorum, belki de tamamen tesadüftür ama işte umarım şansınız bol olur. Umarım istediğiniz yerlerde ve çok mutlu olarak çalışırsınız. İnsanların zor şartlarda çalışmasına üzülüyorum ve e, bu şartların iyileştirilmemesine üzülüyorum. Evet, bu kadar söyleyeceklerim. Belki bu videonun ikincisini de çekerim. Söylemediğim, unuttuğum bir şey varsa ki kesin uyurken aklıma gelecektir unuttuğum şeyler. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.